Neydi bu? Bunun nenesi vardı. Sit.
Sloş gel bak, buradaki şeyler çok iyi.
Abi bana sit alır mısın sit? Onlar benim yavrularım.
Bunlar benim yavrularım.
Arkadaşlar yani şu an çok face to face olduk. <laughs> Açıklama. Allah!
Allah senin belanı vermesin be.
Beklemiyorum. Abi.
Benim oğlum oradan bir tane araba alalım ya.
Bak kızım, bu senin oğlun değil, tamam mı?
Alışveriş sepetiyle gezdiremiyorum oğlumu.
Bu ona layık zaten.
Durmuyor.
Şu tipe bir bak.
Durmuyor. Hadi ya. Ya çocukluğumu yaşıyorum şu anda. Oğlum ne kadar çok yakıştı bakar mısın ama? Hemen de uyudu valla. Bak Yiğit şu denize bak denize. Oy.
Zıttık mıydı bunun adı?
Sıktık ne be deniz. Araba kullanmayı öğrendim.
La ileri git, ileri git.
<laughs> Ön kaldırdım.
Bebe. Ne?
Ön kaldırdım. Çocuğuma çarpıyorsun, dikkat et yalnız.
İleri git. Kullanacağım.
Stop etti galiba. Bir tur atabilir miyim?
Binebilirsin birazdan. İzin veririm belki.
Belki mi?
Şu karşıya kadar.
Ama çarparım ben sana ya.
Benim burnum yok ki. <laughs> 20'ye gidiyoruz 20'ye. <laughs>